Nasıl bitti ya? Nasıl bitti ya?
خدت ايه مصر بسكوتك، ما تستخسرش فيها صوتك، بتكتب بكرة بشروطك دي بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، لما دي لمة رجال، وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي.
Aa, puding yapmışlar.
Puding yapmışlar.
Aşkım kim bu? Aşkım.
Bak. Subtrain'den geldi bu.
Subtrain çok teşekkür ederim. Ne oldu?
Koptu. Subtrain'e teşekkür ederim.
Subtrain biri değil mi?
İnsanlar böyle üst üste subscribe olunca onun olayı o. Subtrain olmuş oluyor.
Ee?
Şeyi oluyor, makinisti oluyor. Şeyi Pudi'yi çok beğenmiş. O yüzden onu şey yaptı, koydu direkt. Şey yapıyor.
Tamam, benim ona teşekkür etmemin nesi komik?
Subtrain'in makinistine teşekkürler demen lazım. Şu anda da chatte zaten makinist.
Makinist Bey, size çok teşekkür ettim. Burada dalga geçildi bana.
Hı-hı. Arada şey vagonlarda sorun oluyor, onu da söyle de.
Ben de dalga geçildiğini hissettim şu son.
Bunun yarrağı kocaman yap.
Ama kocaman da onunkisi gerçekten. Hayır, dansçıyı gösteriyorum. Zade dedi ki bunun dedi penisi ufacık dedi. E dedim Zade benimki de böyle dedim. Abi özür dilerim dedi ama yani üzüntüm geçmedi hala.
Türkiye sosyal medyada hızla yayılan videoyu konuşuyor. Kaydedilen görüntüler soru işaretlerine neden oldu.
Bak,
Türkiye bu videoyu konuşuyor.
Şuradaki bir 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 paneller Erik Dalı'nın teker teker üyeleri.
Yok, sağ alt köşede bir boşluk var ya, o da benim o. Söküldü.
Şurada şurada söktük ya, o seninki şu an. Şu sağ üstte büyük var, gördün mü? O Elraenn.
Soru işaretlerine neden oldu.
Tuğkan Bey'in şurası o. Oraya ayırdık onu, özel ayırdık. Tabi tabi. Şu üst taraf siyaset yayınları.
Bunu yarrağın taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alt
Küçük bir tane bir Ekrem İmamoğlu ayıralım dedi de bir anlaşabilirsek bakalım, o da çakarlı araba verirse bana. <laughs> Şuradaki değil olan da eski tip olan da şunlar Emre'nin. O dedi ben anlamam öyle şeyler. Ona vidalı verdik. Eskiden vardı ya seksenler doksanlarda. Buradan kamuoyuna duyurulur, şakadır. Bunu da ekleyelim de sonra başımız yanmasın. Bir haberleri daha şey yapalım. Ya biz teklif ettik, adam istemedi yani. <laughs> Dürüst adammış şimdi.
Yapıyor ya.
İlk yayın açmaya başladığından beri sıkı bir takipçinim. Fakat bugüne kadar çünkü yakın dostum bana senin bir göt deliği canavarı olduğunu söyledi. Bu doğru mu abi? Doğruysa mail adresini kontrol edersen müteşekkir kalırım.
Bunun evi yamuk değil.
Bir şey söyleyeceğim. Şunu bir götüme sokuyorum.
Ya baba ne diyor ya? Ne diyor ya? Ne anlatıyorsun ya?
Ney lan?
Ney lan?
Vites.
Aklıma geldi de bir görünce.
Eray o titreşim değil mi?
Bayağı yemin yani, hem de nasıl? Direkt böyle kendi tak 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 atıyor böyle, vites atıyor böyle götümde.
Hayır, nasıl bir içerik üretiyorsun ki seni niye takip etsinler onu anlayamadım ya.
Çocuğu niye içeri rakı içiyorum?
Balık restoranı takip eder a**ına koyup seni takip edeceğime. Rakı içiyorum diye seni niye insanlar sen rakı içiyorum diye. Ananı s**eyim, bak koltuk düşüyordu, görüyor musun?
Direnci kırdı kırdı.
Burası on beş olmadan bunu engellerim, önüne geçerim.
Burayı on beş yapmayan anasını avradını.
Ya öyle denir mi?
Ya sapıttı iyice a**ına koyayım ya.
Çarpılıyor işte.
Kırıldı. Vallahi kırıldı.
Harbiden kırıldı.
Vallahi kalkmış mı o kanka?
Sikeyim koltuk yaptırıyor. Kardeşim o göt de yani o koltuk kırar yani.
Ama öyle hareket yapılmaz ki baba.
Samet abinin cinsel eğilimi ne?
Anan cinsel
Ya oğlum bir dakika sakin ol ya.
Ee, oyunda bir tane ajan, bir tane de sniper var.
Ben oynamıyorum.
Sen neden hep Ali'yi alıyorsun? Alma artık şu adamı, alma alma. Tamam, bundan sonra onu almak yok, tamam mı Cyber?
Tamam.
Bir şey diyeceğim ya. Yarın günlerden ne?
Altı.
Yarın pazar değil mi? Ya of ya, pazar da kapalı ki ya. Of.
Dört attım.
Bir kuaför yapalım diyecektim ya.
Reis.
Kız değil la. Ne kızı oğlum sen yedin.
Ya ne var, yirmi bir yaşındayım.
Vallahi geldi chat, vallahi bir geldi, saç sakal bir toparlansın. Ya kendim de keserim de. Kendim kesince o kadar iyi olmuyor ya.
Niye
Ya bırak ya. Doğru söylüyorsun. Asıl ses.
Niye yalan söyleyeyim ya?
Oyun sonu çekin Discord'da birbirinizi. Ne yarak yiyorsanız yiyin, ben oyun oynuyorum şu an.
yirmi, yirmi bir yaşındayım da skinli silahı olan var mı?
Ya var, manyak mısın sen? Yağmacı var bende.
Aa bak benimkini aldı. Ne oldu? Senin kız olduğuna inanmıyorlar da.
Eğer kazanırsak Instagram'ımı atacağım.
Saat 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 reis saat. Reis saat.
Zat zat zat! Zat! Gerizekalı. Atmıyorum.
Ama bu ne ya bu? Ama bu nedir ya? Of. Helal. Helal. Helal.
What the fuck?
Fakat Judge'la sol tıka basılı tuttuğunuz zaman normal bir e, otomatik silahmış gibi sprey atıyor. Yani sprey atmıyor da arda arda sıkabiliyorsunuz.
Judge'ın otomatik shotgun olduğunu yeni öğrendim. Bir senedir Valorant oynuyorum. Basılı tuttuğunu yeni öğrendim. Yemin ediyorum sana yeni öğrendim bak. Bu çocuk yedi ay falan Radiant'tı bak. Bu çocuk yedi ay Radiant'ta oynadı.
Hay Burç hadi.
Baba.
Babanın ismi ne?
Bilmiyorum.
Ah! Babanın adı ne?
Keloğlan.
Aga be, aga be.
Evet, kafasını Keloğlan yapmış.
Anlıyorum, salak mısınız? Tamam anladık. Bunu nasıl takıyorum bunu bunu? Bu ne oğlum? Bütün paket böyle. Bunu nasıl takacağım? Bir sike yaramıyor ki bu. Aa gözüm.
Oğlum dedim bize böyle ince mi gelir oldu abi?
Bana nah çekti.
Bak mesela bu bir,
Ya oğlum Payki'ye ne oluyor ya?
Bu bir iftiradır.
Benim benim bu güzel kalbime inanan var mı chatte? Bak ben doğru haklı değil miyim?
Bak bir şey
Bana inanıyor musunuz? Ben dedi az önce yaptığım iddiada. Hayır mı? Sizin a**ınıza koyayım. Nasıl inanmıyorsunuz ya?
Sen bayanın yanında.
Bayan mı?
İnanılmaz ya.
Nasıl yani bayan? Kadınlar ne diyor bu? Hadi bakalım counter duyar. Hadi gel.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum. Ama sen böyle sözün üstüne söz söylersen... Ben sana özel bir mesaj atıyorum. Bir kere K Y K gereği sen benim özel mesajımı yayınlayamazsın.
Özel mesaj bu bu.
Hayır bu değil.
Crack yap abi.
Bana mail geldi Windows'tan. Cyber ya bu Windows yetkinleştir ya da onun anasını amını sikeriz diyorlar.
Çocuklar Kadıköy Fikirtepe. Gelin.
Kaldırıcı ne lan?
Kaldırıcı ne olur biliyor musun? Kaldırıcı. Kaldırıcı.
Nope.
Sıraya geçemiyorsun. Ne?
Abi senin mutfakta aşçı mı var senin mutfakta?
Ya abi delireceğim ya adam.
E brom, diş dedim konu konuyu açtı. Var mı böyle soracak bir şey falan? Sen neler yapıyorsun okul iş?
Frene bas lan!
Ben
Frene bas! Frene bas oğlum!
Çalışıyorum şu an. İki haftam kaldı.
Emir burada mı Emir? Son video ha. Emir. Lan.
Grey'e abonelik hediye
Emir'i çağırın Emir'i.
etmiş. Heh. Sasha Grey ee,
Emir'i uyandırıp geliyorum.
Benim için çok, yani şu an kelimelerle ee, anlatamam bu durumu. Yani Sasha Grey'e abonem şu an. Vay be.
İçinden İP T V çıktı. Ha ben hala aynı düşüncedeyim. İP T V, M I P T V falan e, burada benim okuduğuma göre yasal değil. İP T V Türkiye'de yasal mı, yasak mı? I P T V teknolojisiyle televizyon izlemek yasak değildir.
Of.
Of. Çok iyi. Aç aç aç. Aç lan.
kanka, Herkes kafayı yedi kanka. Bu
Aç aç.
Abi aç aç.
Benim erotik sahnem mi? <laughs> Bozum. Ama niye zoom yaptın?
Bir şey lazım olursa gelirim diye ustam.
Yalnız şimdi bak elini vicdanınıza koyun.
Koydum.
Ne oluyor lan?
Tutun orayı iyice.
Emir.
Ne oldu lan?
Gireceğiz lan şimdi gireceğiz.
Tamam oğlum niye bu kadar heyecan
Bir şey diyeceğim, bana sınırsız para gelecek mi online?
Sende yok mu?
Bende yok sınırsız para. Siz onu hileyle mi yapıyorsunuz? Ben yapmam kanka hileyle.
Ne hilesi oğlum, saçma sapan konuşma.
Ben hileyle yapmam kanka Onu söyleyeyim.
onu.
Ben siksen onu hileyle yapmam kanka.
Yo, yo, hile yok kanka. Hile yok, hile yok kanka, hile yok.
Sizi de tek tek şikayet ederim, Ananızı sikerim baksın.
Yok kanka, hile yok.
Sağlam değil mi hocam?
Şiir gibi konuştunuz.
Lan adam duşta duşta startup yayıncılarına gidip ban yazıyorsunuz mu amına koyayım?
Gerçekten sağlam, sağlam yani. Onu da söyleyeyim amına koyayım.
Gidin Amurant'a da yazın ban yedin G G diye. Hadi.
Götüm niye söylemiyorum.
Hadi.
En kral mankene de taş çıkartırım, onu da söyleyeyim yani.
Hepsi banlı ki abi, nasıl yazsınlar?
Banlıyım amına.
Çağrı abi şekil yüzüne gelecek.
Amurant banlı mı lan?
ben banlıyım.
Hayır, bizim adamların hepsi banladı.
Sizi niye banladı oğlum?
Türklerin hepsi banlı, baksana çete.
Adamlar
Yo yor bilmiyorum yazıp yazıp duruyorlar.
Lan oğlum siz İngilizce konuşun.
Oğlum manyak manyak.
Abi ben orada beşinci ayımı kutlayacağım.
Haklılar da şimdi bir şey de diyemiyorum kendilerine.
Nasıl yapalım be usta?
Bir yıl sonra Snapchat veriyormuş, doğru mu?
Olur ya. Bir gün beni bıraktığın yerde arar da bulamazsan sakın beni suçlama Gundicim.
Oy.
O yerde bekleyen ben, gelmeyen sen.
Oy. Oy. Ne diyorsun ya? Baba, babacım, baba, babacım. Evet arkadaş.